Evet arkadaşlar, bu videomuzda bağlantılar sekmesini göreceğiz. Bağlantılar sekmesi de yine bizim için önemli sekmelerden bir tanesi. Şimdi geliyorum. Yaptığımız operasyonlardan herhangi birinin içerisine gireceğim. Mesela şu olsun. Helisel giriş çıkışım vardı burada. Şimdi arkadaşlar biraz da büyük vereceğim sayıları. Çünkü daha net görelim. Mesela burada demişiz ki yayla giriş çıkış yap. Şu işaretler neydi? Bu cetvele değer, yani direkt milimetre olarak yazabiliyordum. Burada da takım çapının yüzdesi olarak yazabiliyordum. Ben diyorum ki burada örnek veriyorum. Takım çapının %20'si kadar bir yay çiz. Bakın ne yapıyor? Girerken yumuşak bir şekilde giriyor parçaya. Yaylı giriş her zaman önerilendir arkadaşlar. Özellikle finish kesimlerinde mutlaka daha fazla kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde yay dediğimde bakınız gördüğünüz gibi yay dedim. Takım çapının şu işaret yüzde işareti takım çapının %20'si olarak dedim. Burada 90 derecelik bir yay çiz diyorum. Mesela şu yayı küçültebilirim ben. Burada 45 derecelik bir yay çiz dersem bakın ne yapıyor? Geniş ama bakın yine takım çapının %20'si ama daha böyle kısa alanda bir yay çizmeye çalışıyor. O yüzden buna 90 derece diyorum. Bunu ellemiyorum. Burada zaten arkadaşlar başka yapabileceğiniz bir şey yok. Şunların hepsi otomatik olarak geliyor. Yerine göre anlatmaya çalışacağım. Şu an sadece bunu görseniz yeterli. Buradan dediğim gibi yayı seçiyorsunuz. Yüzde işaretini seçiyorsunuz. Takım çapının %20'si kadar yay dediniz mi işlem bitiyor arkadaşlar. Bir de şuradakilerin mesafe ve normal yay olmasına dikkat edin. Kaydet hesapla diyorum. İşimi bitirdim. Bunlar en sık kullanacaklarımız. Sonra şurada mıydı? Evet, şurada mesela bu seçenekte arkadaşlar teğet uzatmayı görelim. Görmüştük zaten ama bir daha anlatayım. Bağlantılarda geliyorum. Teğet uzatma ver diyorum. Teğet uzatmayı ne kadar ver diyorum. Takım çapının %60'ı kadar ver diyorum. Bakın ne yapacak? Hem girişte hem çıkışta, hem girişte hem şurada çıkışta takım çapının %60'ı kadar takım yolunu uzatacak. Kaydet hesapla diyorum. Bakın ne yaptı? Takım çapının %60 kadar uzattı. Bakınız burada bir de tanjant uzantı var. Örnek veriyorum 50 mm tanjant uzantı diyorum görebilmek adına. Bakın ne yaptı? Bir daha ekstradan tanjant uzantı verebildi. O yüzden bunu sıfırlıyorum. Kaydet hesapla diyorum. Burada bunu verebiliriz. Sonra arkadaşlar burada normal var. Bakın normal dediğimiz şey de şu. Tanjant uzantını bakın kaydet hesapla diyorum.
Bakın ne yaptık? Tanjantın tersine ne yaptı arkadaşlar? Takım yoluna 90 derecelik bir takım yolu uzatması yaptı. Yani ben diyorum ki takıma buradan gel, git parçaya dal. Bunu da normal diyoruz arkadaşlar. Yani örnek veriyorum ben hem teğet, bakın pardon normale geldim. Diyorum ki 32 mm teğet uzatma ver. Takımın %60'ı kadar da, yani örnek veriyorum. Şöyle yapayım. 30 milim tanjant şöyle uzatsın. 30 milim de bana bu şekilde normal uzatsın. Yani normalde de aslında 90 derece uzatma. Bakın ne yaptı? 30 milimetre şöyle bir uzatma yaptı. 30 milimetre şöyle bir uzatma yaptı. Dediğim gibi arkadaşlar yerine göre kullanmanız gerekebilir. Bazen öyle durumlar oluyor ki kullanmanız mecbur, elzem olabiliyor. Daha sonra burada arkadaşlar yok seçeneği var. Yok dedim hiçbir şeyi kullanamam. Dediğim gibi şunları kullanmanız yeterli olacaktır. Nokta dediğim daha çok nokta seçeneği arkadaşlar havuz tarzı yerlerde kullanılıyor. Bunu havuzun içinde vesaire göreceğiz. Kullanıcı tanımla dediği seçenek de arkadaşlar yine nokta kullanarak veya atıyorum bir çizgi kullanarak bizim giriş çıkış yaklaşma mesafemizi tanımlamamıza yardımcı oluyor. Ben şimdi buna şey diyorum, yok diyorum, kaydet hesapla diyorum. Buradan çıkıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bunları bilmeniz, şu üçü normal, yay, teğet. Şimdilik bizim işimize yarayacak olanlar. Çok böyle kafayı karıştırmaya gerek yok. Bakın mesela teğette açı var, normal var ama ben bunları şimdilik anlatmıyorum. Dediğim gibi yeri geldiğinde kullanacağımız bir yer olursa anlatmakta fayda var. Ama şunlar işinizi çok rahatlıkla görecektir. Arkadaşlar bu video bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.